Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Malum yaklaşık bir 10 gündür böyle video atmıyoruz. Başımıza kötü talihsiz bir olay geldi. Babam ciddi bir rahatsızlık geçirdi. Yani yaklaşık bir 10 gündür böyle onunla ilgileniyoruz. Yani bu süreçte önceliğimiz zaten ailemiz her zaman. Bunu buradan zaten herkes gayet iyi biliyor zaten. Yapılması gereken neyse onu yaptık. Yani biz babamla bu süreçte ilgilendik. Yani damımıza çıkamadık, güvercinlerimize ilgilenemedik. Babam iyi olsun, hepsi gerisi de boş zaten arkadaşlar. Önceliğimiz her zaman ailemizdir. Tabii ki sevdiğimiz kuşlarımız olur, hayvanlarımızı onlara aksatmamız lazım ama önceliğimiz her zaman ailemizdir arkadaşlar. O yüzden bir 10 gündür böyle video atmadık. Buradan da sizler de kusura bakmayın. Sizi de ihmal ettim. Çok mesaj atan kardeşimiz oldu. O hepsinden Allah razı olsun. Ben de bir açıklama yapmadım. Yani hiç moralim yerinde değildi. O yüzden hiçbir açıklama falan yapamadım. Mesaj atan arkadaşlarımıza buradan tekrardan herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bugün de babam da hastanede yatmasına rağmen dedik ki artık servise çıktı. Yani birkaç gün ve serviste gayet durumu maşallah çok iyi oldu. Rabbim kimsenin ailesine zeval vermesin, kötü bir hastalık vermesin. Herkes kendine çok çok iyi baksın arkadaşlar. Sağlık her zaman öncelik arkadaşlar. Bugün damımıza geldik, dedik ki 10 gündür böyle bir video atmıyoruz. <laughs> Neşemiz yerimizde değildi. Bugün dama geldik. Kuşlarımızı da aksattık, yalan olmasın. Yani bu süreçte ama dama gelip yemlerini falan attım. Sadece gezdirip dolaştıramadım. Yani yemlerini attık, kaçtık direkt zaten. Şimdi dama geldik. Bugün de hava güzel, dedim ki kuşlarımızı bıraktık şunları. Sabahtan dama yem atarken çıktık bıraktık. Dedik ki onlar biraz dolaşsın. Dama geldik. Çütlerimizle biraz ilgilenelim. Sonra dama çıkalım. Kuşlarımızı güzel bir havada bile uçuralım. Sonra da videoyu ona göre sardır. Sizden ricam bu süreçte video atamadık, şey yapamadık. Sizden ricam kanalımıza yeni izleyen arkadaşlar varsa abone olursa teşekkür ederim. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Neler olmuş, neler bitmiş hep beraber görmüş oluruz. Yaklaşık 10 gündür böyle zaten yağmur falan yağıyor. Artık her dam şöyle yemyeşil olmuşlar. Biz de müzik yapmadığımızdan dolayı böyle yemyeşil arkadaşlar. Şimdi kuşlarımız, postalarımız dışarıda. Onlar bugün iyice güneşlendiler. Güzel bir şekilde güneşlendiler. Burada baştan karamız var. Baştan karamız biraz daha toparlanmamış. Burada birkaç tane kuş var. Hiç burayı göstermeye gerek yoktur. Maalesef bu süreçte Nürnberg'lerden iki tane rahatsız olan vardı. Onlar da maalesef öldüler. Şurada çöpteler. Burada neler var? Burada arkadaşlar bizi burada şaşırtan 2-3 tane bir olay oldu. Yani bu süreçte ilgilenemedik. Yani yumurtadan çıkmayan kuşlarında ya zaten yapacak bir şeyim yoktur. Anne baba çıkartamadıktan sonra biz çok çıkartamazdık yani. Bizim gök işbirliğinden çakmaklı vardı. 2-3 yıldır böyle yavrudan olan çütlüm. Burada da ilk yumurta doğuran çütlüğümüz diyelim.
Yavruyun bir tanesini çıkartmıştı. Bir tanesi de yumurtadan çıkartamamıştı. Yavrunun o çıkan yumurta da poposuna yapışmıştı. Ben geldiğimde çoktan ölmüştü. Şu gök işbirlerin yavrusu şurada yumurta doğurmuşlardı. İki yumurta da ziyan oldu arkadaşlar. Şimdi birkaç gündür böyle tekrardan yeni yer seçmişler. Ya şu tarafa ya şu tarafa yer seçmişler. Orada doğuracaklar. Onun dışında bu güllülerin yavrusu çıkmış. Birçok yavru çıkmış. Bak şu yumurta kabuklarını görüyor musun? Çok yavru çıkmış. Maalesef şu sarı kişbirle kırmızı kişbirimiz var. Nerede? Bak burada yumurta yatıyor. Bu kırmızı kişbiri gönderecektik. Tekrardan yumurta doğurduğu için göndermedik arkadaşlar. Çünkü kafasında bir titreklik var. Şu beyaz kuyruklarda olduğu gibi var ya. Baktım geçen gün baktım yumurta da 10 gün yaklaşık oturdu. Yumurta boş olduğunu fark ettim. Yani damar tutmamıştı. Artık dişiden mi kaynaklanıyor? Tahminim erkekten kaynaklanıyor. Ben de şey yaptım. Altına bunun kara misatlerin yumurtasını bizim Yusuf'un damında video çekmiştik. Videodan birkaç gün sonra Yusuf'un damından yumurta getirmiştim kara misatlerin. Dedim ki kara misatlerin yumurtasını şu beyaz giysen sarı giysin altına kaydıralım. Çünkü bunlar iri olduğu için dedim ki iri güzel yavruya bakarlar. Bunlar da bu süreçte yumurta doğurmadı arkadaşlar. Yani yumurta tarzıydı. Erkek küçük bir kırgınlık geçirmişti. Ondan dolayı yumurta doğurmadılar. Yani o enerji yoktu yani. Ben de dedim ki sarı kişiyle kırmızı kişi biraz da iri olduğu için yavruya bakar diye, kara misate bakar diye yumurtalar da boştu. Bunların altına kaydırdım. Oradan iki yumurta getirdim. Biri damar tutmuş, biri tutmamış. Şu an damar tutan bir taneye oturuyor. İnşallah çıkartırsa arkadaşlar, bakarsa kara miset yavru bize çıkartacak. İnşallah bakarsa üst dama çıkartır, güzel bir şekilde uçururuz. Bu arada dur, bu fargüller buradan çıkmışken yavruyu gösterelim. Bak iki tane yavru burada kocaman bileme olmuşlar maşallah. Yavrularımız hep çıkmaya başladı. Bu lizin altında yavru büyük ihtimalle bunda da çıkmış da oynatmayalım, hiç şey yapmayalım. Burada neler var? Bunlar çıkartmış mı? Bunlar en son yumurta doğurmuştu. Yok, bunlar daha çıkartmamışlar. Bunların ay tekrardan yumurta doğurmuş. Kişpiller yumurtaları cırktı, tekrardan doğurmuşlar. İyi doğurması iyi oldu. Mülamaslarımız yumurta doğurdu bu arada. Sonra bu çütlüğü çüt etmiştik en son videolarda. Onlar burada yumurta doğurdular. Diğeri çift oldular ama bak ikisi burada yan yana çift oldular ama daha yer seçemediler arkadaşlar. Yani <laughs> bunlar da yerlerini artık bulurlarsa, çünkü şurası boş.
Yok, orada dolu muydu? Aynen dolu. Gök işbeli üst kata çıktığından dolayı şu taraf boş arkadaşlar. Şu tarafa alıştırabilirsek orada doğrular. Yani biz de ilgilenemedik. O yüzden dolayı çok şey yapamadık. Onun dışında beni yanıltan İspanyollar oldu arkadaşlar. Bir türlü çift olamadım. Birbirlerine yaklaştılar biraz, birbirlerine alıştılar ama çift olmadılar yani. İki gündür belli önlerini kapatıyorum. Kova biraz önce yemledim. Bir iki saat önce yemledim. O süreçten dedim biraz dışarıda kalsın. Kovaya kapatıyorum. Sonra da bu beyaz kıl kuyruklar. Bak bunlar da burada. Bunların yumurtaları da cılk oldu. Bunlara son bir şans vereceğim. İlaç tedavisini yapıyorum. Şu an damar tutma yumurtasını deniyorum. Bunda da damar tutmazsa mecburen erkeği değiştireceğiz arkadaşlar. Bu erkeği uçuma çekeriz. Buna göre bir tane erkek ayarlar, yavruya vururuz yani. Bakalım haktan hayırlısı. İspanyollar da burada kalacak. Sonra bu müzeverli morlarımız da doğurdu. Yusuf'un dişisiyle bizim morumuz da doğurdu. Şu an oturuyorlar maşallah. Sonra bizim İbrahim'in bize aldığı müzeverli morlar da doğurdu. Onlar da şimdi oturuyor. Mülamaslar köşede oturuyor. Ve burada karanfiller tekrardan doğurdu. Tekrardan oturuyorlar. Burada tekrardan şey var arkadaşlar. Bak bak size ne göstereceğim. Bu süreçte yavrumuz da var ya. Bak. Bu da bizim mülamas yavrumuz, kuyrukları beyaz. Sadece bir iki tane var. Onları da çekeriz. Bak o da burada. Bu aslan parçası içinde bir maşallah yoruma yazarsanız bak bak nasıl olmuş. Bunun bir tekini şunların yüzüne maalesef şu olmuştu bak burada yavru. Aa, sakın girme oraya, seni döver vallahi. Vallahi girdi, dur. Dövmeden onu çıkartalım. Bir dakika. Heh. Bu aslan parçası için de bir yoruma maşallah yazarsınız arkadaşlar. Bak bu da burada. Bunların annesi babası tekrardan yumurta tarzı oldular. Neredeler? Bak bunlar da yumurta tarzı. Tekrardan doğururlar. Sonra arkadaşlar şunlar da doğurmadı, tamam mı? Bunlar da bak yumurta tarzı. Zaten bunlar da bugünlerde doğurur. Yavrusu bak burada. O da büyüdü. Maalesef bizim baştan kara yavru da öldü. Geçen videolarda söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Gelişmedi. Bak şunlar da artık tam çift olmuşlar gördüğünüz gibi. Mülamaslar tekrardan yumurta tarzı olmuşlar. Bunlar kırmızı mülamas veriyor genel olarak. Çünkü 3 tür yavru alıyorum. Kırmızı mülamas. Bu da bizim sarı karanfilli yavrumuz.
Bak burada, bu da bizim sarı karanfilli yavrumuz. Artık aslan parçası oldu. Biraz daha büyüsün dama çıkarsın. Çünkü bu aralar havalar çok soğuk, o yüzden çarpmak istemiyorum. Diğer yavru üst dama çıkarttık. Onun dışında bunlar İspanyol'un yerini almış. Dur bunları hemen şey yapmamız lazım. Onun dışında bir de bu Nürnbergler de bak bunların yumurtası da burada. Şu an benden biraz çekindiler diye çıktılar. Bunların yumurtası da burada. Şu an bunlar da onun yumurtası. Bakalım akşam bakarım, 2 gün oldu doğurdukları. Damar da tutmuşsa daha iyi. Abo, bunlar da bunların yerini aldılar. Burası olmaz reis. Bunlar bunları. Yani bunlar yoksa başka yere alamazlar, ortalıkta kalırlar. Suç bunların ama bir türlü çiftleşemediler gittiler, ben de anlamadım yani. Bunlar şu. Oğlum erkekte mi icraat yok, yakışıklı mı değil, ben de anlamadım ki yani, bunları çözemedim yani. Bizim şu en üsttekilerin de yavrusu çıkmış mı acaba? Bir dakika, dur. Dur lan, sakın bana çarpma. Bunlar da oturuyorlar ama bunların da yavrusu çıktı mı bilmiyorum. Bunlar biraz geç yumurta doğurdu. Sonra burada dizler çıktı mı acaba? Bakın. Oo, dizler de yavru çıkartmış. İyi maşallah. Yavru çıkarmış. Yani bir 20-25 gün sonra burası bayağı bir yavru dolar Allah'ın izniyle. Şunlar da yumurta doğurdu, oturuyorlar. Zaten karalar çıkartmış. Şimdi bir de karalara bakalım. Karalar da yavruyu çıkartmış. Dur şurayı düzeltelim. Bunlar da zaten dur ikisini mi çıkartmışlar, birini mi çıkartmışlar bilmiyorum. Dur dur yeni çıkartmışlar. İki yavruyu çıkartmışlar. Dur şu yavruyu düzeltelim de. Şey olmaz. Dur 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 dur. Heh. Tamam, döşü güllüler ikisini çıkartmış mı? Tamam, bunlar da ikisini çıkartmış. Arkadaşlar yoruma bir maşallah yazın. Hepsi hemen hemen yavruyu çıkartmış. Bakalım haktan hayırlısı. Bir şunlara bakmadık. Şunlar da geç doğurdu ama. Bu arada şuraya da şunu koydum da dedim bir çiftli oraya gelir de üstü açık diye sevmediler herhalde. Buradakiler yavruyu çıkartmış mı? Bir bakalım. Yok, daha çıkmamış. Şurada ikisi de yumurta. Güzel oldu ya. Haktan hayırlısı. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Rabbim sizlere daha iyisini nasip eylesin arkadaşlar. Şimdi üst dama doğru çıkalım. Biraz da üst damda takılırız. Bunlar da ana kız yan yana arkadaşlar. Bir tanesi de şu tarafta. Bak hatta iki tane kardeş de bak şu tarafta duruyor. Bak. Bunlar da anne kız yan yanalar. Anne çakmaklı, bunlar da yavruları.
Şimdi ise üst dama geldik. Bak bizim aslanlar dışarıda. Burada fazla bir işimiz kalmadı. Uçtular bunlar hemen. Ama biraz seyipte bıraktım bunları. Biraz dama alışmaları, bana alışmaları lazım arkadaşlar. Çünkü çok yamyamlar. Dur bir şöyle uçuralım. Tamam. Uçan kuşumuz tek bu kaldı. Bundan 4 tane daha bir dişimiz var. Onları da çıkartacağız. Yani bir tanesini değerlendireceğiz. 3-4 tanesini sahiplendireceğiz. Bak kalan kuşlarımız bunlar. Şu gök birimiz. Bu şey bunun kafasında eser vardı. Çünkü yavruyken hastalık geçirdi, öyle kaldı ama daha tam atkını falan tamamlamadı. Dur bir gelsinler, onları da birazdan gösteririz. Yani şimdi değil de ileride yani. O çıkartacağım dişilerden. O dişilerimiz de şey arkadaşlar. 2 tane mi? Yok, 3 tanesi. Geçen sezonda bir ara kuşumuz karabalıktı ya. Bayağı bir azalttık. Ondan sonra hep çift çift kuş vermiştim hatırlıyorsanız. Onlardan 2-3 tane gelen dişilerimiz var. Onlar yani. Zaten eski videolarımızı izleyen arkadaşlar varsa o kuşları gördüğümü direkt hatırlarlar yani. Yavrudan bizim kuşlarımızı hatırlarlar. Gökşehir sen de uçlar. Heh. Bu da arkadaşlar bak bu göğümüz de bizim kara kişi kuyruğu beyaz var ya. Ona çit olmuşlar. Eğer burada çünkü bazen oturuyorlar var, dişi çağırıyordu biraz önce. Eğer yumurta doğurursa o yumurtayı kesinlikle değerlendireceğim. İnşallah doğurur, bir şey olmaz da şuraya bir şeyler koyalım, üzerine mi doğursun? Öyle yapalım mı? Çünkü yumurtasını değerlendireceğim. Göğlen kara kişpiri ne verir acaba? Şimdi damda kuşlarımızı biraz araştıracağız. Bu da mülamansımız. Bu sarı mülamansımızın kuyruğunda bir tel mi iki tel sarı oldu tekrardan. Niye bilmiyorum bak şu şekilde ama bu benim aslanım ya. Olsa da hiç önemli değil yani. Komple sarı olsa da hiç önemli değil. Çünkü yavrudan sevdiğim bir kuş. Bizim aslanlar yükseldi. Uçuyorlar. Oğuz abinin kuşuna karış. Nereye gittiler? Bir dakika. Heh. Geliyorlar. Hepsini seke indireceğim. Oğuz abiye karıştılar.
Bu sene var ya nasıl bir sene oldu bilmiyorum. Ne karışma yapabildik, ne şey yapabildik. Neredeler geliyorlar. İnşallah damımızı yaptığımızda aklımda çok güzel bir proje var. 4-5 ay sonra yani Nisan'da Mart'ta filan bir aksilik çıkmazsa yapmaya başlayacağız arkadaşlar. İlk önce ne yapacağız? Burayı tekrardan sökeceğiz. Burayı tekrardan duvar yapacağız. Yani burası komple boydan boya duvar olacak. Ta o köşeye kadar duvar olacak. Sonra buradan böleceğiz. Burası bir yuva olacak. Burası komple çütlü yeri olacak. Yani buradan da bu tarafa doğru da uzatacağız. Yani normalde damı böyle yarım yapıyorduk ya. Şuraya kadar yapıyorduk ya. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yani şu enerjinin çizgisine kadar komple bile kuş damı olacak. Burası komple kocaman bir çütlü kümesi olacak. İki tane büyük uçum kümesimiz olacak. 86 olacak. Tutsaklarımızı koyarız. Sonra birkaç tane böyle bölüm bölüm çiftli istediğimiz şeyleri koyarız. Yavrularımızı koyarız. Yani dolmuş da yapacağız boydan boya. Bak oradan var ya böyle gelecek, komple bir dolmuş olacak. İnşallah nasip olursa yapacağız arkadaşlar. Damımıza bir yerde bile oturma yeri yapacağız. İki kümesimiz olacak. Üç kümes olacak. Bir tanesi ta bu çizgiden var ya böyle komple çütlü kümesini biraz büyük yapacağız. Sadece iki tane böyle kocaman kümesimiz var. Bir tanesi karışma kuşu olur. Bir tanesi elvan bölügü olur. Yavrular da 80 altında filan yavru aldığımızda koruruz veya buradan bağlantılı dolmuş yaparız. Bir şekilde yaparız yani. O zaman geldiğinde güzel bir şekilde yaparız. Kuşlar bir gelseydi. Kuşlar gelsin, konsun, tekrardan devam edelim arkadaşlar. Hatta dur geliyorlar, hiç kapatmıyorum. Gel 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 gel. Biraz aç bıraktım, dedim ki damla sizle beraber biraz seyredelim, sohbet edelim diye. Biraz aç bıraktık da bir gelsin konuşsunlar da. Gel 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 gel. Biraz yemimizi elimize alalım, tamam mı? Bir dakika. Heh, geliyorlar. Gel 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 gel. Heh, açlar ya, geliyorlar.
Gel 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 gel. Bu da bizim göğü kişiler işte. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak. Heh, geldi. Bak şu dişimiz kaçıp gelmişti. Ama bunu vermeyeceğim ya. Bunu değerlendireceğim. Bunun yavrusu var bak şurada. Kaçıp gelen iki taneyi göstereyim size. Şunu geri vermeyeceğim zaten. Şu göğ alacağımız kaçıp gelmişti. Yavrudan. Bir tane de çakmaklı dişim var. O nerede? Heh. O da bak size kendinin başında. Bu ikisi var. Sonra şu alaca dişimiz var. Şuna zaten bir tane cipli kara alaca arıyorum. Bulursak şey yapacağız. Bak bu kara kişbirle de arkadaşlar. Bak bu kara kişbir dişimizle de bu kırpık göğümüz çift olmuşlar. İşte bu dişimiz yumurta doğuracak. Doğurursa buna bir erkek bulsaydık bunu yavruya atardık ya. Baksan doğuracak. Buna bir erkek bulsaydık bunu yavruya atarız artık. Bakalım ona bulabilirsek. Bu arada fiyatlar da çok pahalı ya. Gerçekten çok pahalı. Kuşlar tamam yükselsin güzel oldu da. Yani şuna bir erkek bakayım desem 2000-3000'den aşağı bir şey yoktur yani. Yani normalde bir göğ çakmakla şu an sıradan bir göğ çakmakla 600-700 olursa bunun da yani <laughs> 2,5-3 olması bence <laughs> normal yani. Çok fazla fiyatlar yükseldi. Bunları biraz daha kendimize alıştıracağız. Şu milamansımızın da kuyrukları geldi. <laughs> Aynı sarı milamans gibi iki tane var. Onu da yolacağız. Bu da bizim kırmızı kişbir. Batuhan'dan gelen kırmızı kişbir. Kardeşi şu an sarı yavruda. Bu kuşlarımız da bu kadar işte arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın, kaç gündür belli size video atamıyorduk. Bugün dama geldik. Doğal bir şekilde kuşlarımızı size çektik. Hava da güzelken dedik ki kardeşlerimize bir video çekelim. Genel olarak her şeyi size gösterdim. Umarım videomuz sizi germemiştir. Eğer videomuzu da beğendiyseniz arkadaşlar sizden ricam kanalımıza bir abone olarak desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.